Karakterim Super Bear Adventure'da Nasıl Yapılır 2. Karakterim güncellendiği için bu sefer yeniden göstereceğim. Karakterimi yapmak için kafa kısmında ilk önce gözlerden ayma bir seçiyorsunuz. Başka bir şey daha vardı. Şapkadan da fez. Kıyafette bebek bezi. Hasarlı pelerin, boks eldiveni seçiyorsunuz. Ve skin'i olarak da anahtarlardan level 3 ve altınayı seçiyorsunuz. Özellikle gözlüklerden ayma bir. Ve şika kısmından tabii ki de gök altın şika seçiyorsunuz.
No, aynı oyunu yine.
Bir de kazma seçiyorsunuz. Bu şekilde şikaya kazma geliyor. Ve son olarak izlerden gökkuşağı yolları, evcil hayvanlardan evcil hayvan kuş ve diğerden minik ayı ve büyülü ayak izleri.
Dur. Bir kariyer yok.
İşte benim karakterim bu. Eğer bu karakter yapalım videomu beğendiyseniz ikincisi bu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir iki ay önce üyeliğimiz açıldı. Neyse, bay bay.